Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugünkü videomuzda köydeyiz arkadaşlar. Sizinle yeni konsept oluşturduk. Sloganını kardeşim Berre'den aldım. Dolu dolu Anadolu videosunu çekiyoruz. <laughs> Bugün neredeyiz? Köydeyiz. Sizinle birlikte biraz köy hayatını tadacağız ve köyü gezeceğiz. Hadi gelin bakalım videoda neler izleyeceğiz.
Enerjimi, sinirimi, stresimi attım. Gayet pozitif bir insan haline geldim. Hayatımdan şimdi olarak hayatıma devam edeceğim. Sarı kızla da iyi anlaştım falan filan.
Aynen. Orada bir masraf fazla olacaktı.
Kimse yok. Ama sarılmamış değilim. İnsanlarla anlaşamıyorum, hayvanlarla anlaşıyorum. Burada kaç tane var? Ee, iki, dört, beş tane sarı kız var. Ee,
<laughs> Tamam, hadi şimdi yediriyorum.
hadi yedi.
Oh, arkadaşlar ben temiz hava eşliğinde salıncakta sallanıyorum. Başak da yan tarafta <laughs> biraz da kütük kesecek.
Küçük mü kesecek?
Onda evet kütük keseceksin. Onu da size göstereceğim. <laughs> Oh.
Biraz şu...
Etrafı çek Başak, evleri çek. Çok güzel.
Şurada samanlar var. Ay şu eve bittim ya. Çok tatlı bir ev.
Tamam Başak, sen odunları kırmadın, ben kırdım. Orada çok yoruldum ama videoyu <laughs> almadım.
Kesin kırdım.
Şimdi etrafı çek.
Şimdi ne yapıyorsun Maria'cığım?
Etrafı çek samanlıkta bu samanları artık düzleştirdim. Bak bunların hepsini ben şekilleştirdim.
Buranın sahibi amca.
Görüyorsun, aynen öyle.
Şurada bir ahır var. Ahırı da çekebilir miyiz? Tamam, çekelim.
Çekiyor, çek. Burada samanlıklar var. Bunların hepsini bak görüyor musun? Ben yaptım.
Sen mi yaptın?
Aynen.
Sabahtan beri uğraşıyorsun.
Sabahtan beri uğraşıyorum bunları yapmak için. Evet arkadaşlar, Kurban Bayramı'na yaklaşırken Kurban Bayramı'na özel çok güzel bir konuk getirdik. Bizim için çok önemli ve çok değerli.
En anlamlı.
En anlamlı konuğumuz. Şimdi size o konuğumuzu gösteriyoruz.
Ta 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 tam. Sarı kız. Sarı kız biraz kalk ablacığım. Ablacığım biraz kalk. Videoya çıkacaksın. Milyonlar izliyor.
Bir dakika. Sarı kızı şimdi göstereceğim Başak. Evet arkadaşlar, bizim özel konuklarımız Sarı Kız ve tayfası. Sarı Kız.
Evet. Burada kaç tane var? Ee, iki, dört, beş tane sarı kız var. Ee, burada da bir sürü hayvanlar var.
Evet. Burası biraz karanlık olduğu için görünmüyor.
Az önce Maria yaptığı samanları şimdi bu hayvanlara yedirecek.
<laughs>
Hadi Maria, izliyoruz seni.
Tamam, hadi şimdi yediriyorum.
Hadi yedir. Ne yapıyorlar?
Arkadaşlar, Başak e, sarı kızı doyuramadığı için
Başak değil. Az önce sen bir parça verdin. Bak ben halinden anlıyorum. Zavallı doymamış dağları kemiriyor. Gel sarı kız. Gel anneciğim gel.
bu sarı kız değil, bu benekli kız olsun bunun ismi.
Bu, tamam. Bu benekli, bu da kara kız. Yo bu.
Kara kız olsun hadi onun da ismi.
Tamam. Ne yiyorsun annem?
Benekli. Sen gelince bak kaçıyor.
Annem ne yiyorsun annem? Gel. Geç Maria. Evet Maria, ehliyetini İstanbul trafiğinde kullanamadın. Köyde mi kullanmaya karar verdin?
Evet arkadaşlar, köyde kullanmaya karar verdim. Bu köy hayatını her ayrıntısıyla size göstermeye çalışıyorum. Siirt'ten Rahime yengem köy hayatını çok sevdiği için ve her yeri gezmemi istediği için Velerya Maria.
Veleye Maria.
O yüzden her tarafı göstermeye çalışıyorum. Şimdi traktörle yol alacağım. Doya doya Anadolu.
Evet Başak, köy hayatı hakkında ne düşünüyorsun?
Köy hayatı bayağı güzel. O negatif enerjimi, sinirimi, stresimi attım. Gayet pozitif bir insan haline geldim.
Kendin hayvancılık yapabilir misin? Ya da tarımla uğraşabilir misin? Bir yüzüme bak ya, seninle konuşuyorum.
Evet evet.
<laughs> Evet evet.
Köy hayatından düşünme canım benim.
Evet.
Yapabilirim. Eğer bu D G S olmazsa on bir Temmuz'da biliyorsunuz ki sınavım var. Çiftçi olarak hayatıma devam edeceğim. Sarı kızla da iyi anlaştık. Dedi ki buyur gel, takılırız beraber. Öyle.
Gamerlıktan sonra çiftçiliğe mi başlayacağız?
Aynen, gamerlık çok bana göre değilmiş. Onun için bilgisayar almam gerekiyormuş.
Ne?
Sandalye falan filan.
Aynen. Orada bir masraf fazla olacaktı.
Bütçe yok. Ama sarı kıza dedim biraz kayar mısın dedim. Hemen kaydı. Sarı kıza dedim ki şunu yarıya bölüşelim mi? Ben zaten yulaf da seviyorum. Beraber takılacağız artık.
Sen sarı kızla anlaştın.
Anlaştım anlaştım. Ben hümanist bir insanım arkadaşlar. Yok, hümanist değilim. İnsanlarla anlaşamıyorum, hayvanlarla anlaşabiliyorum.
Gerçekten insanlarla hiç anlaşamıyor Başak.
Evet, insan sevmiyorum. Yapın böyle.
Başak, köy turumuza devam edelim mi?
Hadi devam.
Hadi. Evet arkadaşlar. Köyde ne olmazsa olmaz? Meyve ağaçları olmazsa olmaz. Şimdi biz erik ağacına dalacağız.
Evet, Maria sarı kızı doyurdu. <laughs> Ee, bütün her şeyi çırptı. Ne bileyim, horozları falan doyurdu. Şimdi erik yemeye geldik.
Sen biraz tutsana, ben erik toplayacağım.
Gidiyorum lan.
Tut. Erik toplayacağım.
Ben sus anladım.
<laughs> Yok, ben sana öyle der miyim?
Ben sus dedim anladım. Hadi topla bakalım, marifetini göster.
Toplayayım da biraz poşete koyalım. Ama Başak, bu erikler şey olmuyor değil mi? Günah olmuyor çünkü sahipsiz bu erikler. Fetvayı verir misin?
E, vallahi fetva veremem ama yerim.
Yerim. <laughs> Yemeği seversin.
<laughs> Ne yapayım?
Arkadaşlar biz e, şimdi erikleri toplayalım. Bir güzel ayı.
Evet, bir tadına bak bakalım.
Bir tadına bakayım nasılmış, biraz böyle şey yapayım.
Bir ye bakalım.
Evet arkadaşlar, şu anda Başak'la sizinle birlikte ayçiçek tarlasından sesleniyorum. Biliyorsunuz ki ay çekirdeğini çok severim. Olmuş mu olmamış mı diye bakmaya geldim. Ama ne yazık ki şansıma olmamıştı. Bir, nasıl toplayayım olmamış şeyleri?
Topla ya sen yine. O kadar gelmişsin.
Çekirdeği göster ki görsünler olmadığını.
Evet, çok güzel. Büyülü bir yer.
Haydi Başak, bir sonraki rotaya doğru yol alalım. Bakın arkadaşlar, şu manzaraya bakın.
Çok güzel. Bari şu arı kovanlarının içine gir, bir de orada çek istersen.
Tüm boğaz ayağımızın altında. Ha, <laughs> çok komiksin Başak. Arı kovanların içine gireyim.
Gir hadi gir ablacığım, bir şey olmaz.
<laughs> İşe giremeyeyim ha.
<laughs> İşi mi düşünüyorsun ablacığım?
Bu arada arıcılık da var. İstersen arıcılık yapabilirsin Başak burada da.
Artık her şeyden Kendimle şaşırdığım bir noktadayım.
Evet. Arkadaşlar bugün de köyde düşü- geçirdin. Köy hayatı hakkında ne düşünüyorsun?
Köy hayatında çok güzel şeyler düşünüyordum. Hala da düşünmeye devam ediyorum. Biraz yorucu, gün bitiyor, iş bitmiyor. Sarı kız doymuyor. <laughs> Biraz yoruldum ama yine de huzurla doldum yani. Temiz hava, zaten görüyorsunuz yani bu kadar güzellikte çok güzel. Sence?
Yani bence de güzel ama çok fazla iş var. Sabah kalkıyorsun, tandır ekmeğini yapıyorsun, kahvaltı hazırlıyorsun.
Yaptı çünkü. <laughs>
<laughs> Ben olacaklar.
Tandır ekmeğini yoğurdun yaptın.
<laughs>
Maşallah maşallah. Ne ara yaptın?
Ben,
Yapmadı arkadaşlar.
ben olacaklardan süt sağıyorsun mesela.
Yanıltmasın yapmadı. Ha, süt tesadüf çünkü. Sarı kız kendinin yanına yaklaştırmadı ki.
Hayvancılık nasıl? Her dakika onların peşine koşabilir misin?
Hayvan. Hayvancılık güzel arkadaşlar.
Sütü sağabilir misin?
Zaten üç tane ineği birbirine bağlıyorsun, salıyorsun. O kendi kendine yiyor zaten. Güzel bir şey. Bir de onları mesela ben inek olarak görmüyorum. on bin lira, on beş bin lira olarak görüyorum.
<laughs> Para olarak görüyorsun.
Kurban Bayramı da yaklaşmış. Aynen.
Sen onları para olarak görüyorsun.
Aynen öyle.
Peki buranın tarımı nasıl?
Tarımı gayet güzel. Beğendim. Tavsiye ederim. Ne diyebilirim ki? <laughs> Anladığım bir kelime, e, anladığım bir şey değil yani.
Anladım. Gezdiğimiz yerlerde mesela yeşil soğan ekmişlerdi ve her yerde meyve ağaçları vardı. Erik var, şeftali var, vişne var.
Evet, halkı da çok güzeldi, çok ılımlıydı.
Ee, evet. Başka hangi meyveler vardı?
Er, eriğin tadı çok güzeldi. Kocaman kocaman e, vişne vardı.
Ama onları izleyicilerimize gösterememiştik erikleri.
Öyle. Ay, onları yedik biz arkadaşlar.
<laughs> Size gösteremeden biz yedik.
Aynen.
<laughs> Kameraman bizden çok etrafı çekiyor herhalde. Nasıl olacak bu iş?
Kameraman.
<laughs> Kameraman.
<laughs> Öyle.
Başka bir traktör maceramız oldu.
Evet Marya'cığım e, İstanbul'da ehliyetini kullanamıyor. Köyde traktör sürdü kendileri.
Evet.
Gayet de güzeldi. Güzel sürdü.
Evet.
Öyle.
Öyle işte. Yani bugün köy vlogu bize iyi geldi. Temiz bir havada çekim yaptık.
Evet. Metropol bir şehirden böyle düz, e, şey bir şehirde güzel oldu.
Kaos bir çekimden.
Peki köyde yaşayabilir misin?
Yaşayamam.
Yaşayamaz mısın?
Yaşayamam sen.
Ya ben de yalan konuşmayayım.
Sen, ha, sen rahata alışık bir kızsın.
Ya şimdi sarı kız durmadan ben bana diyecek ki yemek yemek. Ya sarı kız git ye. Yok öyle bir şey.
Sen benim nazımı bile zor çekiyorsun. Sarı kızın nazını nasıl çekiyorsun?
Aynen. Gerçi ben onu para olarak görüyorum da sarı kızı çekerim her türlü de. Yani en fazla yaşayacağım maksimum on gün. on günden sonrası sıkar artık beni.
Bak.
Ama yine de çok güzel yani. Keyif aldım bugünden.
Yani evet. Ama bir şey söyleyeceğim. Yanında biriyle yaşasan ve sana hizmet etse, şehir mi burası mı desen?
He, hizmetçim olsa, havuzum olsa, <laughs> bahçemde, tarlamda domatesler olsa yani yaşamak istemeyen yoktur ki bu hayatta. Yoksa çok güzel, oksijeni falan çok güzeldir yani.
Var, bazıları var yine de. Evet.
Çok uzadı arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Bugünkü videomuzun kapanışına geçelim mi?
Evet, geçelim.
Arkadaşlar bu köy vloguyla da sizinle birlikteydik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.